Merhabalar, hoş geldiniz. Hiranın Örgüleri kanalındasınız. Hiranın Örgüleri bir gün arayla sizlere güzel güzel modelleri yapıp gönderiyorum değerli örgücüler. Kanalımda kalıp eğer örgüler hakkında yorumlarınızı yaparsanız ben de eksiklerimi tamamlarım. Elimden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyorum. Dikkatli örmeye çalışıyorum. Bu modelinde şöyle size eğer beğenirseniz modelin tamamını anlatmak istiyorum. Önden şöyle kısa bir paylaşım yapayım dedim. Sizlerin beğenisini sunup sonucu bekleyeceğim. Eğer beğenirseniz, evet model anlatılsın istiyorsanız modeli derhal anlatırım. Modelimiz iki şiş yelek modeli. Çok kolay. Yani bunu inanın parkta otururken ördüm ben böyle. Kendi kendime çıkardım. Yani model zaten var olan model. Parkta otururken de kendi kendime ördüm. Devamı da buradan sizin için şöyle kısa bir tanıtım yapıyorum. İki düzden sonra bir doluyorum, bir örüyorum. İkisini sola doğru birlikte kesiyorum. 4 tane de ters örüyorum. Yelek, hırka, örgü, şal, her türlü alanda zevkle kullanabileceğiniz iki şiş çok rahat örgü modelimiz değerli örgücüler. Evet. Şöyle modelimize bir bakın. Eğer model hoş, beğendik diyorsanız modelin tamamını anlatırım. Zaten Semahat 04 Semahat o kanalda bana ait olduğu için orada anlatımı var. Sizler de beğendiyseniz sizler için de tekrar anlatımını yaparım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle.